Hasbinallah.
En sevdiğim oyun bu ya. Benim en sevdiğim oyun bu.
Hasbinallah. yetmiş bir.
altmış sekiz.
yetmiş bir.
altmış sekiz.
E oğlum elli üç ne? seksen bile vardı.
Ne sekseni ya? Hakaret sayarım.
otuz dokuz.
otuz dokuz.
Herkese merhaba, ben Semih.
Ben Merve. Hoş geldiniz hepiniz. Bugün oyun günü.
Bugün oyun günü. Bugün.
En sevdiğim oyun.
Evet, benim de en sevdiğim oyun.
Kim daha yakın?
Evet. En sevdiğim oyun.
Kim daha yakın ünlüler versiyonu.
Evet, bugün ünlülerin yaşını tahmin ediyoruz abi.
Evet.
Benim en merak ettiğim ünlüler, bakalım.
Benim de.
Ben merak ettiklerimden yazdım.
Bak. Ben de öyle yazdım. Bakalım. Ünlülerin yaşı. Yani on tane ünlü yazdık. Bunların yaşlarını tahmin edeceğiz. Kim gerçek yaşlarına yaklaşırsa puan alır. Hadi taş kağıt makas. Önce kim çekecek?
Tamam.
bir, iki, üç.
Ya sen çok hızlı yapıyorsun ya. Oğlum ben seni nasıl yenme taktiğini anladım.
Haha. He, kafamı mı karıştırıyorum?
Hızlı yapıyorsun.
Çekiyorum, çekiyorum.
Hadi çek. Hızlı yapıyorsun.
Haluk Levent. Haluk Levent.
Haluk Levent. Benim tahminim burada hmm. bir üst seviyelerde, benim tahminim bugün.
Haluk Levent.
Ben bugün bu oyunu kazanırım arkadaş. Benim tahminim Haluk Levent'in yaşını da sana söyleyeyim.
Kazanamazsın.
Abi yazdım bak, ben çok hızlı yazıyorum. elli saatte yazma.
Bakma. Dur.
Yazdım.
Dur, tamam dur.
Ben yazdım bile, sen elli saat yazıyorsun.
Ben de yazdım, ben de yazdım.
kırk bir.
altmış.
kırk bir oğlum, ne altmışı?
Oğlum altmış yok mudur ya?
Yok oğlum, ne altmışı? kırk bir.
Haluk Levent ha.
kırk bir.
Yok abi kırk yedi falandır.
Yok oğlum, ne altmış? altmış ne oğlum ya?
altmış yoktur ya. Ne bileyim, Haluk, Haluk abiden buradan özür diliyorum. altmış yok mudur ya? Yoktur abi altmış. elli, elli falandır maksimum.
elli dört yaşında.
İşte.
Aa, sen kazandın.
Ben kazandım. Ya. Ama yine de özür dilerim yani altmış da değilmiş abi adam.
Oğlum. altmış da çok oğlum.
elli dört. Abi adam çöktü bence, ben öyle gördüm.
Adamın psikolojik sınırı elli. Ben Orkun Işıtmak.
Hadi çek çek çek. Orkun Işıtmak. Ben direkt yazıyorum, direkt.
Ee, ben de yazıyorum.
Hadi bakalım.
Ah.
Evet, hadi yazıyorum. Yazdım. Direkt yazıyorum. Neye dayanarak da yazdım?
Abi. otuz bir.
Abi kesinlikle otuz bir değil. yirmi yedi.
otuz bir. Ne yirmi yedisi oğlum?
Benle falan yaştır abi. Benden bir yaş falan büyüktür.
Ya hayır oğlum.
Yarım yaş falan büyüktür.
otuz bir. Adam evli.
Tamam evli olabilir hayatım. yirmi yedi, yirmi yedi de gayet evlilik yaşı yani.
Adam evli. Adam evli.
Tamam otuz ve üstü mü evli oluyor?
yirmi yedi yaşındaymış.
Oha!
Sen kaç yazdın?
sekiz Ocak doksan altı doğumlu.
Oha.
Senden bugün sonra doğmuş.
Evet. Kaç sene?
Ben yirmi yedi yazdım.
Oha.
Benle yaşıt dedim çünkü ben de doksan altılıyım ama benden büyük yarım yarım.
Oğlum iyi bildin ha.
Bak yarım ay falan büyüktür dedim. Tabii oğlum. Abi adamın saçları dökülmüş.
Oha lan. Oğlum büyük göz ama büyük gösteriyor lan.
Adamın saçları dökülmüş ama o kadar değil. O ırsi.
Oğlum çok büyük büyük gösteriyor ama.
Büyük göstermiyor hayatım.
Saçından değil de büyük gösteriyor.
Hayır büyük göstermiyor. Bence yirmi yedi gösteriyor yani Orkun Işıtmak.
İyi çek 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 çek. Hadi çek. Sabırsızım, elli saat konuşma, ben hemen yenmek istiyorum.
Bir dakika bizim iki sıfır değil mi?
iki sıfır şu an.
Tamam.
Ben şu köşeye yazıyorum.
Sagopa Kajmer. Sagopa Kajmer. Ben direkt yazıyorum.
Ben de direkt yazıyorum.
Ben bunu biliyorum bu arada.
kırk üç.
kırk dört.
Yemin et.
kırk dört.
Oğlum kırk üç değil mi lan?
Bu arada bunu şeyden biliyorum. Sago'nun Instagram'da postları yaşıyla orantılıymış ama bu ben yıl olarak yıl olarak iki bin yirmi üç ile birlikte kırk dörde girdiğini düşünüyorum ama tam kırk üçünü doldurmadığını da düşünüyorum.
Bekle bakayım.
Çünkü postu hala kırk üç ama yıl olarak kırk dört diyorum. Ya böyle de bir Sago fanıyım.
Kaç, kaç yaşında? kırk dört yaşında.
Yani. üç sıfır.
Oğlum ya.
İşte hadi hadi çek çek, hemen seni yenmek istiyorum.
Oğlum en büyük Sago fanı benim.
Yo benim bak.
Ya.
Bunu bile ben sana söyledim postlarının yaşıyla orantılı olduğunu.
üç.
Çek çek, hemen seni yeneceğim, çek. Çek çek, en sevdiğim oyun bu ya benim.
Hasbinallah.
En sevdiğim oyun bu.
Hasbinallah. Hayko Cepkin.
Hayko.
Hayko Cepkin'in yaşını da herkesten daha iyi bilirim.
Hayko.
Hayko Cepkin'in yaşını da herkesten daha iyi bilirim. Buraya da yazdım.
Bakmıyorum.
otuz altı.
kırk beş.
otuz altı.
kırk abi otuz altı olabilir mi Hayko Cepkin?
Oğlum kırk beş yaşında.
Ben kendimi bildim bile Hayko Cepkin var.
Oğlum kırk beş.
Annem de yaştır bu. kırk yedi falan, kırk yedi yazmak istemedim, kırk beş yazdım.
otuz altı oğlum. Oğlum hiç o otuz kırk beş yaşında olsa sahnede hoplayıp kaçabilir mi?
Kaçabilir. Adam altmış yaşına gelse yine hoplayıp kaçabilir. Hayko'dan bahsediyoruz.
kırk beş yaşındaymış.
Oha abi, nokta atışlarıma bak. Nokta atışlarıma bir kere bakın.
Oha. Oğlum nasıl biliyorsun lan?
Annemden gittim ya. Abi ben kendimi bildim bile de Hayko var.
Abi sen de Orkun Işıtmak'ı biliyorsun, annemden gittim. Onu biliyorsun, şuradan gittim. Onu biliyorsun, buramdan gittim.
Orkun Işıtmak kendimden gittim. Bunu annemden gittim.
Onu biliyorum, şuramdan gittim.
Çek çek. Ben mi çekiyorum?
Sen çekiyorsun oğlum. Onu biliyorum, sağımdan gittim. Onu biliyorsun, solumdan gittim.
Sen de git.
Tamam gideyim.
Kıvanç.
Kıvanç Tatlıtuğ.
Kıvanç Tatlıtuğ. Bu zor işte bak.
Kendimden gittim. Yazdım ve kendimden gittim. otuz yedi yazdım ben de.
Ben de otuz yedi yazdım.
Yapacak bir şey yok. Önce ben yazdım. Bak bekliyorum. Kamera kayıtları var. O zaman değiştir.
Tamam da önce yazan değil. Ben değiştiriyorum, otuz sekiz yapıyorum.
İyi tamam değiştir. Kamera kayıtları var. Ben sabahtan beri bekliyorum burada böyle.
Tamam otuz sekiz yazdım. Tamam bak hadi bak hayatım.
otuz yedi. Yapacak bir şey yok.
dört üç mü?
Bak baktım.
Ay dört, ay dört sıfır mı? dört üç mü diyorum?
Evet yenemiyorsam çirkefliğe gideceğim abi. Bu iş böyle. Bu iş böyle. otuz dokuz yaşındayım. Ya of ya. Ya ben değiştirseydim. Önce ben yazdım.
Değiştirseydin.
Değiştirme hakkı benimdi.
<laughs> ee, ama sen çirkeflik yaparsan böyle olur işte hayatım.
Ve ben otuz dokuz yapacaktım. Bak yediyi dokuz yapmak daha kolaydı bak.
E, yapsaydın. Bugün sana var ya ne yapıyorum?
Allah kahretsin.
Bugün seni perişan ediyorum. Perişan. Mahvediyorum seni bugün.
Hı.
Mahvettim seni.
Haluk Bilginer.
Haluk Bilginer. İşte bu, işte bu çok iyi bir yaş.
Haluk Bilginer'in yaşını ben sana hemen söyleyeyim. Lan dur silmeyi unutmuşum.
İşte bu çok iyi. İşte bu çok iyi bir yaş. Yazdım.
Semih.
Önce ben yazdım.
Semih Tatlı'yı siler misin oğlum?
<laughs>
Siliyorum hocam. yetmiş bir.
altmış sekiz.
yetmiş bir.
altmış sekiz.
yetmiş bir. Haluk abi senin yaşını bilmeseydim ayıp olurdu zaten sana.
altmış sekiz. yetmiş değildir abi Haluk Levent. Ay Haluk Levent diyorum, Haluk Bilginer. Bence altmış altı falan da olabilir. Ben kazandım her türlü bence.
Ne altmış altısı oğlum?
altmış dokuz olabilir mi ya?
doksan bile olabilir.
Ne doksanı hayatım, abartma.
altmış sekiz yaşında.
Aa!
Ya oğlum sen bildiklerini mi yazdın?
Ya hayır, yemin ederim bunları ben mi yazdım hayatım?
Gerçi doğru.
Orkun Işıtmak falan sen yazdın.
Aynen. Of ya.
<laughs> Abi bir de nokta atışı yapmazsın ya. Ben neyim, ünlülerin yaşını bilen bir profesör müyüm neyim ya?
Ama moralim...
Çetelesini, çetelesini mi tutuyorum?
Ama ama çok
Moralini bozma. Hiç bilemeyeceğim şeyler var. Mesela Sezen Aksu. Bilemem bunu.
ama benim çok moralim bozuldu.
Ya ne yapalım, senin moralini yükseltmek için bozulabilir. Bu oyun kaybetmeyi öğren. Sezen Aksu.
Ben de yaşını biliyorum kendisinin.
Ben de kendilerinin yaşlarını biliyorum efendim.
Ee, yaşını bilmiyorum. Nereden bileyim? altmış diyorum.
elli üç diyorum.
E oğlum elli üç ne? Orkun Işıtmak yirmi yedi yaşında.
altmış var mıdır?
Sezen Aksu nasıl elli üç yaşında olabilir?
Sezen Aksu elli üç yaşında olamaz mı ya? altmış yaşında yoktur abi. Sezen Aksu'dan bahsediyoruz.
Ne altmış yaşında? seksen bile vardır.
Minik serçe sonuçta. Bu kadar büyümüş olamaz.
seksen bile vardır. seksen bile vardır.
Ne sekseni ya? Hakaret sayarım. seksen seksen değil. Bak.
altmış sekiz yaşındaymış. Dedim sana doksan bile vardır diye.
altmış sekiz yaşında mıymış Sezen Aksu? Oha. Minik serçe kocaman olmuş. Oha. Allah uzun ömürler versin. Dinleyelim. Neyse bak kazandın işte.
Ya ne git ya. Çocuk mu kandırıyorsun?
<laughs> beş bir mi oldu?
Ha? Hayır.
Kaç oldu? altı bir mi oldu?
Bilmiyorum, ben bir tane bildim.
Tam oraya yazıyorsun hayatım.
Ben mi çekiyorum?
Çek.
Ben birim. Ben kendi bildiklerimi yazıyorum. Demet Evgar.
Enginar diye okudum.
De
Demet Evgar. Demet Evgar'ı bilirim.
Demet Evgar.
Çok net bilirim bunu ama bak. Bak çok net bilirim bunu.
Çok net bilirim dedin.
Nereden bilirim?
Hızlıca yazdım. kırk yedi.
kırk üç. kırk yedi olamaz çünkü yeni doğum yaptı. Yani geçen sene falan yapabilir ama kırk üç daha iyi yapar.
kırk yedi yaşındaki bir yeni doğum yapamaz mı?
<laughs>
kırk yedi daha iyi yapar. kırk yedide artı beş yılın tecrübesi var.
Evet.
Değil mi? kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi.
Bilemiyorum. Tabii ki yapabilir de hani yani.
dört, dördün tecrübesi varmış.
E, parmak hesabı yaptı, gördünüz mü?
Demet Evgar kaç yaşında? kırk iki yaşındaymış.
kırk üç yazdım.
Ama kırk üç, kırk iki yaşındaki biri demek ki daha iyi yapmış.
Evet, çok güzel yapmış. Çok iyi yapmış.
Çek çek çek. Ben bu oyunu saymam.
Sezen Aksu. Niye saymazmışsın?
Ben bu oyunu saymam.
Kazandığım oyunları çok seviyorum. Özellikle hem taş kağıt makas hem de oyunu kazandığımda bayılıyorum işte ona. Melike Şahin.
Melike Şahin de yaşını biliyorum.
Melike Şahin'in de yaşını biliyormuş. Tıpkı Sezen Aksu gibi mi bir tane?
Ne, evet. Ne lan? Bilemez mi?
Ben Melike Şahin'e diyorum ki
Ben yazdım bile bak. Seni bekleyemem.
otuz sekiz dedim.
otuz bir.
otuz sekiz olamaz ya.
otuz sekiz ne ya?
otuz sekiz olamaz ya gerçekten.
Abi kadın otuz sekiz yaşında olsa nasıl öyle şarkı söylesin?
Ama ya ne alakası, Sezen Aksu kaç yaşında krallar gibi söylüyor. Ne alakası var? O da diva bebe demiyorlar mı ona? Evet. Ben otuz sekiz diyorum çünkü otuz sekiz diyorum ben.
Melike Şahin otuz dört yaşındaymış. Aldı işte dedim sana.
Ama ben çok kıl payı kaçırdım.
Kazandım. Ben farkındaysan en iyi...
Ben çok kıl payı kaçırıyorum, farkında mısınız? Kaçsın? Sen geriden geldin bir şey oğlum.
Ben iki, ikiyim.
İki misin?
Ben iki tane bildim.
<laughs> <laughs> Bitti mi sorularımız?
Ya.
Çek bakalım. Bitti mi? Bak bakayım.
Poşetin içine kozalak doldurmuş soru arıyorsun o zaman şimdi lan.
<laughs> Hayır, uçmasın diye. Bak uçuyor sorularımız.
Aha sonuncu.
Tombala çeker gibi çekiyoruz.
Sonuncuyu çekiyorum. Çekiyorum.
Çek bakalım. Çek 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 çek.
Aa, son sorumuz. O heyecanlı, gerilimli.
Kim?
Oğuzhan Uğur.
Oğuzhan Uğur.
Kendisine buradan selamlar.
Oğuzhan. Kendisine Oğuzhan Uğur.
Oğuzhan Uğur'un yaşını hemen yazdım. Oğuzhan Uğur'un yaşını da bilmeyeceksem şu an şurada şu oyunu oynamamın bir anlamı yok.
Oğuzhan abi nereden baksam otuz beş diyorum.
otuz üç.
otuz beş.
otuz üç. Abi nokta atışı. Yemin ediyorum nokta atışı.
Bak.
Bildim, bildim, bildim. Bildim. otuz üç.
Yaş otuz beş yolun yarısı etmedim ya.
Bildim.
Bak bakayım.
Kesinlikle ben bildim.
otuz beş diyorum. Bu arada hiç otuz beş göstermiyor.
Oğuzhan
Bence yirmi yedi gösteriyor. Orkun Işıtmak'tan daha genç gösteriyor.
Uğur. Uğur kaç yaşında? otuz dokuz.
otuz dokuz. Ben kazandım ama hiç beklemiyordum Oğuzhan Uğur.
otuz dokuz ne oğlum?
Abi nasıl otuz dokuz yaşında ya? Ben yirmi dokuz desem daha çok inanırdım.
Oğlum. Evet, ben de.
Oğuzhan Uğur.
Gençliğin sırrını bulduğu için kendisini buradan tebrik ediyorum, takdir ediyorum.
Ben de evde kaldığı için kendisini tebrik ediyorum. otuz dokuz.
Lan!
Ne oldu, ne oldu?
Oğlum, böcek lan böcek.
Böcek değil ya, uçan karınca. Ben kazandım. Ben kazandım.
Seni tebrik ediyorum.
Her zamanki gibi. Bu oyunun bu oyunun vazgeçilmez kazananı ve şeyi ben miyim?
Seni tebrik ediyorum. Seni tebrik ediyorum.
Ben de beni tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Ben bugün kötüydüm, bilemedim.
O zaman kim daha yakın ünlülerin yaşı bitti.
Bitti. Siz kaç tanesini bildiniz? Yorumlara yazın.
Evet, ben merak ediyorum kaç tane bildiğinizi.
Ve videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın ve yorum atmayı unutmayın.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.